Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son bomba bir güncelleme geldi. Yeni kasa Volvo geldi. iki bin yirmi bir model. Bugün dört çarpı iki ile altı çarpı dördün arasındaki farka bakacağız. Ne kadar bir hız farkı var, ne kadar bir yol tutuş farkı var. Buna bakacağız. Bunu inceleyeceğiz. Param dokuz yüz otuz yedi K. Biliyorsunuz bu şoförleri yollama olayını değiştirdiler. Daha sonra bir güncelleme geldi. beş tane şoförü ücretsiz gönderiyorsunuz. Ondan sonra yine reklam izle, altınla gönder mevzuları çıkıyor. Umarım bunu eski haline getirirler diyorum. Satın al diyelim. Son paramızla alıyoruz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. elli iki K param kaldı. Şimdi geri dönelim garajımıza. Volvo F H iki bin yirmi bir modifiye edemeyeceğim çünkü param yok. Seç diyorum. Online'a gireceğim. Köprü inşaatı etkinliğim hala duruyor. bir bölü dört gözüküyor herhalde. dört tane yapıyorum. Bir tanesini yapmışım. Öyle gözüküyor. Girdim. Bakalım burada bir dört çarpı iki ile hız testi yapacağım. Ondan sonra altı çarpı dördü alıp hız testi yapacağım. Aradaki farka bakacağız. Yol tutuş farkına bakacağız. Hızlanmaya bakacağız. Onayla dedik. Araç bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel duruyor. Bak duruşu on numara. Dörtlüler şu yanda yanıyor. Önde yanmıyor. Önde çünkü dörtlü yok. Belki bilmiyorum vardır da haberim yok benim. Şunu kapatalım. Şununla işimiz yok. Farları açtık zaten. Bu arkadaş takılmış, buraya gidemiyor. Şöyle bir döndük. Ben şimdi bir koltuk ayarı yapayım. Koltuk ayarını yaptım. Bu şekilde bence güzel oldu. Hadi bakalım yola çıkıyoruz. iki yüz kilometrelik bir yükümüz var. Köprü inşaatı için götürüyoruz. Bu gelen büyük güncellemeden sonra ufak bir güncelleme daha geldi. Bu şoför olayını düzeltmek adına. Yine beş tane şoförden sonra altın ve reklam istiyor. Umarım eski haline gelir. Dediğim gibi en azından bu ülke alma, şoför alma olayına bir limitleme gelirse o zaman çok daha güzel olur. Çok fazla şoför ve ülke olunca hepsini göndermek zaten acayip uğraştırıyor. Çok zor. Bütün şoförleri tek tek göndereceksin. Zaten birçok vaktini alıyor. E bir de altınla veya reklamla gönderince iyice işler bozulmuş. Ben düzelteceklerine inanıyorum. Hadi bakalım dört çarpı iki bir şey söyleyeyim mi size? Şu an altı çarpı dörde göre bence çok daha stabil dönüyor dönüşlerde. Ona göre süreceğim. İkisini de aynı koşullarda sürmeye çalışacağım.
Önümüzde Hasan Yiğit var. Onu tokatlayacağız birazdan. Yavaş yavaş. Bak ne güzel durdu Hasan Yiğit. Helal olsun abi. İçinden geçip gidebilirdi. İbrahim'i bekliyoruz şu anda. Kornası bu şekilde. Malum köprüden geçeceğiz. Yavaş yavaş geçiyor herkes. Dorse ışınlanma hatası vardı. Düzeltmişler galiba. Büyük bir güncelleme geldikten sonra ben videoyu attım ya size. Ondan sonra ufak bir güncelleme daha geldi. Hataların düzeltilmesi adına bak. Geçişe bak Allah aşkına ya. Kardeşim tadını çıkarsana. Bak bu da mesela basıp gidenlerden. Şöyle azıcık biz de basalım o zaman. Herkes bastığına göre. Zaten belli bir hızı geçmiyor burada. Hadi bakalım. Volvo F H iki bin yirmi bir model. F H on altı galiba. Süspansiyonu çok güzel böyle yaylanıyor. Bir de şu oyuna pıs pıs tıs tıs seslerini ekleseler çok güzel olur. Bir ihtiyaç var ona. Ba-, böyle bazı yerlere tıs tıs pıs pıs yapsa. Tamam bu otobüs değil ama yine böyle bir ufak tefek bir sesler olabilir bence. İnsanın hoşuna gider en azından. Fren yaptığımızda veya el freni çektiğimizde bir hava sesi olabilir. Şimdi W'ye basa tutuyoruz. Hiç çekmiyorum elimi. Kadrana kendiniz bakın. Daha sonra yedi yüz elli beygir olanı alacağım. Bu altı yüz elli beygirdi galiba. yedi yüz beygir miydi? Vallahi bakmadım hiç arkadaşlar. Söylerim birazdan. Yani yedi yüz elli değil ama. Onu söyleyeyim. Zaten zor hızlanıyor. Çok belli. Diğeri gidiyordu. Bayağı gidiyordu. yedi yüz elli beygir olan. Ufak bir güncelleme geldi dedim ya. Ondan sonra düzelttiler mi bilmiyorum. Orasını bilemem. Videoya güzel bir beğeni atarsanız ayrıca çok mutlu olurum. üç bin beğeni gelirse çok sevinirim bu videoya. Beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. yüz on altıya kadar düştü hızımız. Şuradan bir düz yola çıkıyor muyuz? Burada bir kaza olmuş yine. Bizim arkadaşların arasında bir kavga mı çıktı acaba? yüz yirmiyi gördük. on ikinci vitese geçemedik daha.
yüz yirmi üçü gördüm. Fren yapıyorum, mecbur otobüs var. Abicim İbrahim. İbrahim. Şuna çarpacağım ama geçeceğim mecbur. Neyse çarpmadık, frenledi. Kilometremiz artıyordu, düzeldi. Şuna tıklarsanız bu şekilde buraya zoom yapıyor böyle. Bunu çok beğeniyorum. Çok güzel olmuş. Ama hızlı giderken sakın yapmayın. Hayatınız kayabilir her an. Lan dön lan, dön lan. Lan. <laughs> Oğlum ne kadar zor. Aha. Yamulmuş. Vallahi eleman gitmiş. Neyse biz güzel gidiyoruz. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? altı çarpı dördü sürdüm ya. dört çarpı ikiyi sürüyorum şimdi. Çok daha güzel gidiyor. dört çarpı iki. Bakacağım. Ona da bakacağım. O güncelleme ile belki oynadılar. Bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. iOS'a güncelleme geç geliyor. Genelde böyle beş gün, yedi gün, bir hafta civarında geliyor güncellemeler. Bana şu an geldi. Oynuyorum. Bazı arkadaşlar diyor abi bize güncelleme gelmedi falan filan. Arkadaşlar iOS kullananlar geç güncelleme alıyor. Bunun sebebi bildiğim kadarıyla bu Apple Store'dan kaynaklı. Android'e hemen güncelleme geliyor ama iOS'a güncelleme geç geliyor. Bilginiz olsun. Bak bunlar buradan çıkıyor. Oğlum ne yaptınız? Yavaş lan. Evet, en fazla yüz yirmi üçü gördük. Bunda fazla da gideceğini sanmıyorum. Zaten bak çıkmıyor yüz yirminin üstüne. Aç abicim kapıyı. Getirdim malı. Aç abi, malı getirdik. Havada uçan dorseler falan vardı. Onlar kaybolmuş. Şu, şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım buradaki kontroller. Evet, burada yine ufak tefek sapıtmalar oluyor ama çok daha başarılı gidiyor. Merhaba abiler, kolay gelsin. Kamyoncu abiler kolay gelsin. Kolay gelsin abiler. Abicim kolay gelsin. E biz de elimizden geleni yapıyoruz köprü inşaatı için bak. Getirdik. Çalışıyoruz arkadaşlar, çalışıyoruz. Abicim kolay gelsin. Ben gördüm yanaşacağım yeri. Oraya doğru gidiyorum. Biraz şantiye alanında hızlı gidiyorum şu an ama.
Şimdi bonuslarımızı alalım. altı çarpı dört olan yedi yüz elli beygir. Az önce sürmüş olduğum dört çarpı iki ise altı yüz elli beygir. Doğru söylemişim yani. Garajımıza dönelim. altı çarpı dördü alalım. Online'a giriyoruz. Burada ikinciyi yapmışız bakın. dörtte ikisini tamamlamışız. Katıl diyorum tekrardan. Hemen dolu olan bir yere girdim. on kişi olunca başlatıyor otomatik olarak. Ben V I P Ultimate olduğum için burada benim V I P Ultimate logom çıkıyor. Bir de avatarım bu şekilde farklı oluyor diğer oyunculara göre. Bence havalı duruyor. Güzel. Onayla dedik. Motorumuzu çalıştıralım. Arkadaşlar online'a bir türlü giremedim. İnternetimle ilgili bir sıkıntı var veya oyunla ilgili bir sıkıntı var bilmiyorum. Online'a giriyorum. Oyuncular bekleniyor diyor. O ekrandan normal sürüş ekranına bir türlü geçemedim. beş altı kere denedim olmadı. Ben de video yarıda kalmasın diye sizlere single player'da bir yük alıp deneyeceğim. Bakalım şu anda altı çarpı dört Volvo'yu aldım. yedi yüz elli beygir. Canavar ya canavar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bak fren yaptığınızda bak. Kupa böyle sallanıyor bak. Fıs fıs da yapıyor bak. Fıs yapıyor. Varmış, fıs fıs sesi varmış ama tam durunca yapıyor. Normal giderken fren yaptığınızda yapmıyor. Onu da söyleyeyim. Aç abicim kapıyı. Buradan sağa döneceğiz galiba. İşaretlemedi daha. Heh, şimdi işaretledi. Ben geçiyorum abi. yüz yirmi beş oldu. Diğeriyle yüz yirmi üç yapabilmiştim en fazla bakın. yüz otuz sekiz. Çok rahat yüz elli yapıyor. Aşırı rahat yapıyor. Geçiyor. yüz elliyi de geçtik. yüz elli üç. yüz elli altı. yüz elli sekiz. yüz elli dokuz. Şurada biraz daha yüz altmış. Arkadaşlar yavaş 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 yavaş. yüz altmış yapıyor ama dört çarpı ikiye göre bence çok daha zor dönüyor. Dönmüyor. Onu söyleyeyim. Dönüş konusunda zayıf. Yok, dönmüyor arkadaşlar. dört çarpı iki çok güzel yol tutuyor, dönüyor. Bak bu hiç dönmüyor. Gaza bastığınız anda araba bir şahlanıyor, böyle burnu kalkıyor. Sanki lastikler, ön lastikler işlevini kaybediyor gibi. Böyle burnunu kaldırır da ön, önler yere basmaz ya. Direksiyonu çevirirsin dönmez mesela tonaj fazla olduğunda. Bu altı çarpı dörtten kaynaklı bence. Şu lastik işleri bozuyor. Dingili kaldırabilsek bence sorun düzelir. Evet, zor dönüyor arkadaşlar. Bayağı zor dönüyor. Ama çok hızlı gidiyor. Ben olsam ne yaparım? altı çarpı dördü alırım ya. Ben bunu alırım abi. Hız seviyoruz biz. Ama işte dönmüyor. yedi yüz elli beygir kullanıyorum. dört çarpı iki olan altı yüz elli beygir. Aralarında, aralarında yüz beygir fark var. Ama bu uçuyor. Bunda yüz altmışı çok rahat gördüm. Geçecek mi bakalım.
Geçemedik henüz. Şöyle bir düz yerde artık şu yüz altmışı bir geçelim ya. Oğlum geçsene yüz... Allah ne oldu lan? Allah'ımıza kavuştuk. Ne oldu oğlum? Bir şey oldu. Çok hızlı gidiyorum diye heyecan yaptık galiba. Ama bunun güzelliği tartışılmaz. Gerçekten tartışılmaz. Şu tırın güzelliği tartışılmaz arkadaşlar. yüz otuz geldi. Çok rahat geldi. İleride bunu da düşürebilirler. Gelecek bir güncellemeyle hızını. yüz elliye falan. Ama inşallah ellemezler bunu. Bunun bir dönüşünde bir problem var. Onu bir düzeltirlerse güzel olur. Bu arada yüz altmışı geçmiyor. Limitör gibi bir şey koymuşlar. Abicim. Abicim dönmüyor. Vallahi dönmüyor. Billahi dönmüyor. Yemin ederim dönmüyor tır. Tek sıkıntısı dönüşler. Dönmüyor. Hiç dönmüyor.
Sağdan çıkın.
Bakın şimdi sağdan çıkın diyor. Çevireceğim direksiyonu bak. Bak. Ne kadar zor dönüyor bak. Dönmüyor. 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 Dönmüyor fren. Tamam hızlı girdim ben de. Eyvallah, tır oyunu sonuçta. Yarış yapmıyoruz ama diğer tırlara göre dönmüyor abi. elli ile de dönsün burayı ya. O kadar da değil. Baksanıza direksiyon tam bir tur şey tu-, turunu bitirdim yani. Tam bir tur dediğim kaç tur attırdım. Acayip kuvvetli hızlanıyor bu arada. Acayip kuvvetli. Uçuyor tır abi, uçuyor ya. Şu vitesleri güzel atabilse daha çok gidecek de. Abicim kusura bakma. Hop.
Sola dönün.
Gelmişim. Hop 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 fren fren fren. Amma hızlı geldim. Vallahi yüz altmış. Arkadaşlar bunun limitörü var. Maksimum hızı yüz altmış. Bilginiz olsun. Alacaksanız bunu alın ama bence.
Varış noktasına
Dönmüyor ama. En azından hızlı gidiyor. Dönmüyor ama hızlı gidiyor. O çok problem değil. Biraz yavaş gidersiniz olur biter. Diğeri yüz yirmi üçü geçmiyordu. Bu yüz altmış <laughs> çok hızlı yapıyor. Limitöre takılmasa geçecek. Limitöre takılıyoruz. Oldu mu? Saymadım mı? Dorse mi içeride olacak? Evet, dorsenin içeride olması gerekiyor. Tır dışarıda olacak. Burada altınımızı alıyoruz. Altını aldık. Altın çünkü bu aralar çok lazım oluyor. Sağda solda altın ne görüyorsanız mutlaka alın. üç yüz on bir altınım var. altmış iki K param var. Para durumunda gerçekten batık haldeyiz. Şoförleri bir şekilde işe göndermem gerekiyor şu anda. Birazcık onunla uğraşacağım. Sizlere dört çarpı iki iki bin yirmi bir Volvo ile altı çarpı dört Volvo'yu kıyasladık. Karar sizin. Siz olsanız hangisini alırdınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.